arkadaşlar. Bugün yepyeni bir karakter çizimi yapacağız. Hadi başlayalım. Her yeni bir heyecan Ve yeni arkadaşlıklar Her birinin yeri farklı ayrı özellikleri var Her birinin yeri farklı ayrı özellikleri var Oyun arkadaşım onlar Her şeyi paylaştık. Benim neşe kaynağım ailem ve tüm dostlarım. Benim neşe kaynağım ailem ve tüm dostlarım. Abone olmayı unutmayın. Her bir yeni bir heyecan ve yeni arkadaşlıklar. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Oyun arkadaşım onlar. Her şeyi paylaştık neşe kaynağım Ailem ve tüm dostlarım Benim neşe kaynağım Ailem ve tüm dostlarım Her gün yeni bir heyecan Ve yeni arkadaşlıklar Her birinin yeri farklı Ayrı özellikleri var Her birinin yeri farklı Ayrı özellikleri var Oyun arkadaşım onlar Her şeyi paylaştım benim Aa, ben neşe non. kaynağım unutmayın. Ne ailem ve tüm dostlarım. Benim neşe kaynağım ailem ve tüm